Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki yine son güncel gelişmelerle karşınızda olacağım. Shiba Coin için iddialı bir tahmin geldi. Bu tarihe kadar %2553 patlayacak. İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Tabii ki bu tahminler gelecek diye bir şey yok. Ancak bu tahminler de öyle otururken yapılmıyor. Belli bir metriklere bakılıyor dostlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bilginize başlıyorum. Önde gelen fiyat tahmin firması Go Capital, Shiba Inu'nun Temmuz 2028'e kadar dikkat çekici bir oranında rally yapacağını ve varlığın fiyatında 2-0 silineceğini öngörüyor. Kripto para dünyasındaki etkileyici bir yükseliş trendine sahip olan Shiba Inu, yatırımcıların ve kripto topluluğunun merakla takip ettiği bir varlık olarak ön plana çıkıyor. Shiba Inu 2020 yılında hayran kitlesinin dikkatini çeken ve popülaritesini hızla arttıran bir meme coin olarak ortaya çıkmıştır. Popüler meme coin Shiba Inu köpeğini sembolize eden bir tasarım ve topluluk merkezli bir yapı sunarak adından sıkça söz ettirmiştir. Hızlı ve yüksek getiri potansiyeli nedeniyle Shiba Inu'nun gelecekte büyük bir ilgi göreceği öngörülmektedir. Önde gelen fiyat analizi platformuna göre SHIB fiyatı önümüzdeki 5 yıl içinde astronomik bir oranda değer kazanacak. Platform özellikle Temmuz 2028'e kadar Shiba Inu'nun mevcut fiyatından 2 sıfırın silineceğini belirtti. Go Capital Shiba'nın Temmuz 2028'e kadar 4.020 dolarlık nihai hedefine ulaşmasını bekliyor. Bu mevcut fiyatından %2553'ün üzerinde bir artışı temsil ediyor. Bu tür tahminler yatırımcılar ve ticaret platformları için fiyat hareketlerini izlemede yol gösterici olabilir. Ancak unutmamak gerekir ki kripto para piyasası son derece dinamik ve karmaşıktır. Bu nedenle öngörülen rally kesin bir gerçeklik olmayabilir.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.